Remzi Özdemir yayın konuğumuz. Sayın Özdemir merhaba, Cem TV Ana Haber'e hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi ilk olarak Rusya-Ukrayna savaşının etkisiyle başlayalım. Ciddi bir ayçiçek yağı krizi yaşandı. Hükümetten yapılan açıklamalar sorun olmadığı yönündeydi ama vatandaşlar marketlerde birbirine ezdiği görüntüleri gördük. Marketlerde tedarik konusunda sıkıntılar olduğuna dair açıklamalar yaptılar. Şimdi genel bir değerlendirme yapacak olursanız Türkiye Rusya-Ukrayna savaşından nasıl etkileniyor ekonomik olarak?
Bence şu anda bir Rusya kadar ya da Ukrayna kadar etkilenen hemen hemen tek ülke diyebiliriz. Evet, Avrupa'da etkileniyor bundan. Özellikle enerji fiyatları konusunda ama biz o kadar çok direkt ilgilendiriyor ki bu savaş. Çünkü saldıran, işgali yapan da, işgal edilen ülke de bizim hem ithalat hem ihracat yaptığımız ve aynı zamanda turizm partnerimiz. Yani biz bunlara turizm hizmeti veriyoruz ve şu anda Türkiye'nin bu yıl için beklediği turizm geliri 35 milyar dolardı. Ve bu 35 milyar doların tamamen artık hayal olması hayal oldu. Çünkü bu şartlarda ne Rus turist gelebilecek ne Ukraynalı turist gelebilecek. Bunun iki nedeni var. Bir, savaştan dolayı gelemeyecekler ki bizim en büyük potansiyel Ukrayna'dan daha çok Rusya'daydı. Rusya'dan gelemeyecek. Çünkü bugün bir Rusya'da 1 dolar yaklaşık 120 ruble. Fakat Rusya'da kimse o doları bulup da 120 rubleye alamıyor. Genelde kara borsa, İran'daki gibi kara borsaya düştü ve 200-250 ruble arasında. Yani kaba bir hesap yaparsak geçen yıl Türkiye'de bir hafta tatil yapmak için 1000 dolar para ödeyen bir Rus turist bunun karşılığında yaklaşık 50 bin ruble ödüyordu. Ama bugün Türkiye'ye gelmek istediğinde 250 bin ruble ödeyecek. Yani kat ve kat fazlası. Bu şartlarda turizm olayı bitti. Yani Türkiye'nin en büyük umudu neydi? 35 milyar dolarla bu yılki turizm geliriydi. Biz bundan olduk. İkincisi gıda. Biz buğday, ayçiçeği, daha birçok tarım ürününü Rusya ve Ukrayna'dan ithal ediyoruz. İşte bunun ilk tedarik zinciri, sizinle daha önce yaptığımız programda da bunu söylemiştim. Tedarik zinciri kopabilir diye. Bu çok önemli bakın. Ve ayçiçeğinde tedarik zinciri koptu. Koptuğu için hatta bu basının iddiası değil de her ne kadar hükümet tarafından, bakan tarafından yalanlansa da bu iddiayı ortaya atan Tarım Bakanlığı'na resmi yazı yazan Yağ ve Tohum Üreticileri Birliği'nin resmi yazısıydı. Yani biz bunu durduğumuz yerde böyle bir kriz var demedik. Bunun üreticileri söyledi ve birçok fabrika üretim yapamadı. Nitekim fabrikaya şu anda kısmen de olsa, sınırlı da olsa yağ nakliyatı başladı ve kısmen çözüldü. Ancak Fiyatlar artık kontrolden çıktı. Bakın KDV indirimiyle beraber 5 litrelik bir ayçiçeği yağı 109 liraya düşmüşken şu anda 160-170 lira. Bu çok ciddi bir fiyat. İşte alın size gıda şeyi. Bir başka bir gıda sorunumuz buğday ithalatı. Biz buğdayın büyük bir bölümünü yine bu iki ülkeden ithal ediyoruz ve buğday tedarik zinciri kopmak üzere. Yani yarın biz yeni bir ekmek kriziyle karşılaşabiliriz ayçiçeği gibi. Bu da ciddi bir problem. Yani bu savaş, iki ülke arasındaki savaş direktmen Türkiye'yi özellikle tedarik zinciri, gıda tedarik zinciri açısından etkiliyor. Tabii bir de bunun enerji boyutu var. Yarın biz doğalgazda, petrolde Rusya'ya ciddi bir bağımlılığımız var. Yarın bunun aksaması halinde ki Amerika bu konuda çok ciddi bir çalışma yapıyor. Rusya'dan enerji alınmasının önüne geçmeye çalışıyorlar. Eğer böyle genel bir karar alınırsa Türkiye şu ana kadar tamam ortada bir pozisyon çizdi ama yani net bir tavır alması gerekiyor bir noktadan sonra bir NATO ülkesi olarak. İşte o zaman bence durum daha da kötü olacak. Ama şu aşamada bize bu fiyat olarak yansıyor. Tedarik zinciri kısmen kopmuş ama ileride bu tedarik zincirinde daha ciddi kopmalar yaşanabilir. Özellikle tahıl tarafında.
Şimdi una, şekere, yağ gelen zamları da düşünürsek hem tedarik zincirinde de ciddi sıkıntılar oldu. Ekmek fiyatlarında ciddi bir artışla karşılaşabilir miyiz Sayın Özdemir?
Kesinlikle zaten onu dikkat çekmeye çalıştım. Çünkü biz daha önce dünyanın kendi kendine yetebilen bu hatta okullarda hep bize öyle derlerdi. İşte kendi kendine yeten 6 ülkeden biriydik. Buğdayda hele çok daha önemliydi ki biz Rusya'ya, Ukrayna'ya buğday ihracı yapan bir ülkeydik daha 10 yıl öncesine kadar. Ama son 8 yılda bu her iki ülkenin tarım politikasını değiştirmesi, bizim de tam tersi üretim, tarımda üretim yerine inşaata yönelmemiz bizim bu konuda çok ciddi anlamda geri kalmamıza neden oldu. Şu anda biz eğer ekmeği 3,5-4 liraya alabiliyorsak bence çok güzel bir olay. Bunun kıymetini bilelim. Yakında bu fiyatlara almamız mümkün olmayacak. Çünkü tedarik zinciri özellikle tahılda çok ciddi anlamda kopuyor. Bakın makarna fiyatları, yani biz hep makarna deyince özellikle AKP'nin hedef kitlesi işte makarna dağıtırdı, şuydu buydu ama artık makarna lüks oldu. Bugün en ucuz makarna 6 lira. En ucuzu yani en basit makarna 6 lira. Ben daha kaliteli bir makarna alayım derseniz 20 liraya kadar çıkıyor.
25 liraya kadar çıkıyor. Bunu önümüzdeki günlerde ekmekte de göreceğiz çok ciddi anlamda.
Evet, ciddi bir kriz kapıda diye dersek yanlış olmaz gibi gözüküyor. Şimdi biraz Türkiye ekonomisinin detaylarına bakalım istiyorum. Çünkü enflasyon başlığı önemli. 20 yılın zirvesinde 54.44, Cumhurbaşkanı bunun aslında küresel bir sorun olduğu konusunda ısrarcı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de aynı şekilde enflasyonda yaz aylarından itibaren düşüşün başlayacağını söyledi. Enflasyon 2023 seçimlerine kadar tek haneye inecek dedi. Şu andaki ekonomiyi göz önüne alacak olursak bu mümkün mü, yoksa tek haneli enflasyon Türkiye için bir hayal diyebilir miyiz?
Kesinlikle hayal. İki nedeni var. Birincisi Türkiye'nin uyguladığı faiz kur politikası. İkincisi ise 2023'te seçim var. Türkiye'nin siyasi tarihine baktığımız zaman seçimlere son bir yıl kala hiçbir zaman ama hiçbir zaman enflasyonun düşmediğini görüyoruz. Çünkü siyasi iktidar seçimi kazanabilmek için ciddi anlamda para basıyor ve para dağıtıyor adeta. İşte bunu tekrar yapacaktır ki yapmasına da gerek yok. Zaten şu anda KGF kredileri, belirli yardımlar resmen havada uçuşuyor. Yani para bolluğu var. Türk lirası para bolluğu var. Ha diyeceksiniz ki fakir fukaraya niye gelmiyor? İşte orası apayrı bir sorun. Şu anda Türkiye'de 20 yılın, evet söylediğiniz gibi enflasyonu, bu genel bir global sorun değil. Bakın Türkiye'nin kronik bir sorunu. Yani Amerika...
Evet, internet bağlantımızda bir sorun oldu. Arkadaşlarım yeniden bağlamaya çalışırlarken.
Şu an duyuyor musunuz?
Hazır. Evet, buyurun devam edin Sayın Özdemir.
Evet. Mesela Amerika'da birçok Avrupa ülkesinde pandemiyle beraber başladı. Pandemiyle beraber sosyal yardımlar, o ülkelerin merkez bankaları para bastı. Dolayısıyla bir enflasyon oluştu. Şu anda ne yapıyor? Dünyadaki bütün merkez bankaları en klasik iktisattaki birinci sınıf öğrencilerine dahi öğretilen tedbiri alıyor. Yani enflasyona karşı faiz silahını çekiyor. Biz ne yaptık bunu? Farz edelim, evet global bir sorun. Bizimkinde kronik değil, global dedik. O halde bütün dünyanın uyguladığı tedbiri neden almıyoruz? Bütün dünya enflasyona karşı faiz silahını çekerken biz ne yaptık? Eylül ayı itibariyle tam tersi faizleri düşürdük. Eylül'de faizi indirdiğimizde enflasyon kaçtı? Bakıyorsun %16. Bugün %55'i geçmişse, %55 ise ki büyük bir ihtimalle Mart ayında bu enflasyon oranı %57-58'lerde olacak. O halde senin sorunun global değil. Yani bütün dünyadaki enflasyonla alakalı değil. Senin yanlış politikandan, yani Türkiye'nin faiz politikasından. Bütün dünya faiz arttırırken enflasyonla mücadele için eğer Türkiye Eylül, Ekim, Kasım'da indirmişse işte enflasyonu patlattı, işte kuru patlattı. Durduğu yerde bir kur bu kadar artar mı?
18 lirayı gördük. Enflasyon bugün tamamen dünyadaki bütün iktisat ilminin tersi yapılıyor. Çünkü bütün dünya enflasyona karşı, bakın İngiltere dünyanın en zengin ülkelerinden, Norveç dünyanın en varlıklı trilyon dolarlık fonlarının olduğu bir ülke. Yani kişi başına gelirin dünyada refah seviyesinin en yüksek olduğu ülke faiz arttırdı. Neden arttırdı? Parasının değerini koruyabilmek için. Yani enflasyona karşı halkını ezdirmemek için. Şimdi diyorlar ki Amerika'da da enflasyon var. Evet doğru. Amerika'daki enflasyon son 40 yılın doğru. Peki Amerika'da enflasyon kaç? %7. Peki Amerikalı para birimini normal birim olarak kabul ettiğimiz zaman 100 dolarla geçen yıl aldığı bir ürünü bugün 107 dolar alıyor. Peki biz nasıl alıyoruz? 100 liraya aldığımız bir ürünü 155 liraya alıyoruz. O halde biz fakirleştik demektir. Yani bizim enflasyonumuzla Amerika'daki enflasyon arasında dağlar kadar fark var. Bakın burada tamamen küçük siyasi söylemlerle oyun oynanıyor. Aldatmaca bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Bizim enflasyonumuz söylediğim gibi kroniktir. Genel olarak değil. Eğer öyle olmuş olsaydı bugün biz bu halde olmazdık.
Hı hı. Şimdi ekonomide iktidar kendince bazı adımlar attı bu zamana kadar ve birçok ekonomi paketi de açıklandı. İşte biri olmadı, diğeri denendi, o olmadı, başka bir paket açıklandı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin dikkat çeken bir açıklaması oldu geçtiğimiz hafta. Bakan dedi ki Türkiye ekonomisini kurtardık dedi. Şimdi Türkiye ekonomisine baktığımızda ben bir vatandaş olarak baktığımda her gün zam görüyorum. İşte bizi izleyen, dinleyen izleyiciler de seyirciler de markete, manava gittiğinde zam görüyor. Kazandığımız parayla bırakın hani ay sonunu, ay ortasını bile getiremiyoruz artık. Ekonomi sizce nasıl kurtulmuş olabilir böyle bir tabloda?
Ekonominin kurtulduğunu nereden anlayabiliriz? Bu ayki gelirimizle bir ay önceki alışverişimizden daha fazla yapıyor olmak. Yani biraz önce söylediğim gibi 100 lira mı kazanıyorsunuz? Ya da cebimizdeki 100 lirayla dün kaç kilo peynir alabiliyorduk? Bugün kaç kilo peynir alabiliyoruz? Kaç litre süt alabiliyoruz? Kaç litre süt alıyoruz bugün? Et ve benzeri temel gıda, bırakalım artık lüksü. Çünkü Türkiye'de insanların belirli bir gelir seviyesinde olanların öyle bir lüksü kalmadı. Buna bakılır. Yani Türkiye'de baktığınız zaman sizinle biraz önce söylediğiniz gibi sürekli fiyat artışı var. Bu nasıl kurtulma enflasyona? Enflasyon son 4 aydır, hatta 5 aydır sürekli olarak Eylül ayından itibaren patladı ya. Bakın söylüyorum size, 16 idi, 20 oldu, 30 oldu, 40 oldu, 45 oldu, 50 oldu, 55 oldu. Bu nasıl kurtulma ya? Allah aşkına, yani bunu bir iktisatçı anlattığın zaman Gülüyor zaten. Gülmesi de gereken bir şey. Bu mu kurtulmaya? Tersi anlayışı herhalde bakan bizimle kafa buluyor. Yani ekonomiyi kurtarır. Böyle bir kurtulma olmaz. Ha, eğer 50 olan enflasyon bir sonraki ay 40'a, bir sonraki ay 20'ye, bir sonraki ay 10'a düşerse evet kurtardınız deriz. Ama yıl sonuna kadar biz enflasyonu düşürürüz. O zaman sen ekonomiyi kurtardın diyebilmen için yıl sonundaki enflasyona bakacağız. Eğer gerçekten verdiğin mücadele başarılıysa evet ya kurtardınız, siz içine ettiniz, bu ekonomiyi mahvettiniz ve siz de kurtardınız, helal olsun diyeceğiz. Ama daha ortada 7-8 ay var. 7-8 ay sonraki sonucu biz kurtardık diye söyleyebiliyorlarsa bence bu biraz farklı bir söylem. Yani tamamen siyasi ya da bizimle eğleniyor bakan. Başka
Biraz daha hayali bir kurtarma mı oluyor?
Valla bizimle kafa buluyorlar herhalde. Başka bir şey söyleyemem. Çünkü bunun mantık bunun neresinde? Yani bırakın ekonomist olmayı, iktisatçı olmayı. Yani sokaktaki vatandaş dahi buna inanmaz. Yani inanılacak bir yanı yok.
Hı hı.
Gerçekten inanılacak bir yanı yok. Onun için fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuda.
Hı hı. Şimdi son olarak şunu da sormak istiyorum. 18 Mart'ta Çanakkale Köprüsü açıldı biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklama çok konuşuldu. Çünkü Erdoğan geçiş ücreti olarak 200 liracık dedi.
Evet.
200 liracık şu anda vatandaşın halini düşünecek olursak sonuna cık ekini ekleyerek söyleyebildiğimiz kadar küçük bir rakam mı? Ve tabii ki burada aslında yap işlet devret modeliyle yapılan projeler de eleştiriliyor. Çünkü geçiş garantisi var hepsinde. Eğer planlanan kadar araç geçmezse aradaki fark hazineden, yani vatandaşın cebinden karşılanacak. Bu konudaki değerlendirmeniz nedir? Yani vatandaşa nasıl bir yansıması olur bu geçiş garantili projelerin?
Bakın bu köprünün fiyatı, detayı geçiş ücretleri açıklandıktan hemen sonra sosyal medyada bunun hesabı çıktı. Bırakalım uzman olmayı, uzman olmayanlar dahi elinde 4 işlem yapabilecek kadar matematik bilgisi, kağıdı kalemi olanlar hemen hesap etti. İşte yılın 365'i ayla çarptılar, ayı günle çarptılar, günü dakikayla çarptılar, dakikayı saniyeyle çarptılar ve ortaya şu sonuç çıktı. Köprünün 45.000 araç garantisinin tutabilmesi için bu köprüden 2 saniyede bir aracın geçmesi gerekiyor. Bakın 2 saniyede dünyadaki hiçbir köprüden araç geçmez. Boğaziçi Köprüsü de dahil olmak üzere 2 saniyede bir araç geçmez. Ha, o gün için geçer ama ortalaması hiçbir zaman 2 saniye, 5 saniye değildir. Şimdi Allah aşkına 2 saniyede bir oradan geçmeyeceğine göre, çünkü orası bütün Türkiye'ye hitap eden bir Boğaz Köprüsü gibi ya da Körfez Köprüsü gibi değil. O sadece özellikle Almanya'dan, Bulgaristan'dan gelen gurbetçilerin Ege'ye gidiş güzergahı. Yani Almanya'dan gelip de İzmir'e gidecek insanlar için ideal bir köprü. Gerçekten, çünkü Bandırma'yı, Körfez'i dolaşmadan oradan direkt geçecek. Bir de bu insanların sayısı parmak sayısı kadar az. Diğer taraftan feribota bakıyorsunuz. 50 küsür lira feribot. Yani insanlar niye versin 200 lira? Bugün Türkiye'de insanlar için 200 lira çok ciddi bir rakam. Cumhurbaşkanı aynı söylemi Tarım Kooperatifinde de yapmıştı. 1000 liralık alışveriş yapıyor. Sepete 3 tane eşya koyuyor. Yani ben fiyatları makul buldum diyor. Evet, doğrudur. Yani yıllık geliri, aylık geliri 70 bin lira, 80 bin lira, 100 bin lira olan için 1000 lira hiç önemli bir şey değil. Ama bugün asgari ücretin o artmış yüksek asgari ücretin yüksek olduğu iddia edilen asgari ücretin 4250 lira olduğunu dikkate alırsak 200 lira ucuz para değil ki. Ve bu bizim kamburumuz. Yani biz bunu ki tutmayacağı kesin artık. Yani bu kesin, en basit işte hesap ediyoruz. Basit bir
Evet, internet bağlantımızda. Evet.
Ha, geldim.
Sözlerinizi kısaca toparlamanızı rica edeceğim Sayın Özdemir.
Evet. Tamam.
Buyurun.
Yani özetle şunu söyleyebilirim. Köprüde o 45 bin hedefi tutmayacak ve biz bunu vergilerimizle finanse etmeye çalışacağız. Ama artık Türkiye'nin finanse edecek bir gücü kalmadı. Bunu bence iktidarın seçim yatırımıydı ve seçimden sonra gelecek iktidar kim gelecekse gerçekten zor bir süreç bekliyor. Çünkü bu yap işlet devletler hazinenin sırtında ciddi bir yük.
Hı hı. Vatandaş olarak da elbette dönüp dolaşıp yine bizim cebimizi vuracak diyebiliriz. Sayın Özdemir, çok teşekkürler Ana Haber'e çok değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.